Alevin üzerinden atlattığın şeyleri de sahneye de getir oraya. Yukarısına, kalkanı yukarıya al. Kalkanı biraz yukarı kaldır.
Evet.
Bu Beşinci sınıfta resim dersinde tarihle alakalı resim çiziyorduk. Ben Kayı Obası'nı çiziyordum sürekli. Ee, sonra geliştirerek, bilgisayara aktararak hareketlendirmeye başladım, animasyon yapmaya başladım.
Daha
Covid on dokuz sürecinde yirmi yaş altının sokağa çıkma yasağı olduğu zaman benim de evde canım sıkılıyordu. O yüzden animasyon yapmaya karar verdim.
etkilendiğin şeylerle, güzel çizimlerle dönüştürdün. Ondan bahseder misin?
Ee, f- e, dizide etkilendiğim sahneleri çizime dökerek animasyon haline getirdim.
Covid on dokuz sürecini böyle değerlendirdin yani.
Evet, Covid on dokuz sürecini böyle değerlendirdim.
Evet. Neler yapıyorsun?
Oluyor yani, güzel şeyler çıkıyor.
Peki bunları nerede yayınlıyorsun? İnsanları beğeniyor mu?
Çoğunu YouTube'da yayınlıyorum, güzel yorumlar alıyorum. Çizdiğim karakterleri gerçekten dizideki o karaktere benzetiyorlar yani, fiziki yapısını falan.
Peki sen bunları nerede yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Bilgisayarda evimde yapıyorum.
Peki kısıtlı imkanlarla mı? Bilgisayarın sanırım biraz donuyordu. Benim de dikkatimi çekti. Ondan bahseder misin?
Evet, donuyor biraz, e, eski bir bilgisayar biraz.
E,
Elimdeki imkanlarla yapmaya çalışıyorum. on saniyelik bir videoyu e, iki üç saatte tamamlıyorum.
Peki bir iki dakikalık bir çizgi film kaç dakika gününü alıyor?
iki dakikalık üç günümü dört günümü alacağım.
Oğlumun bu tür çalışmalarından çok memnunum, mutlu oluyorum, severek izliyorum. Arkadaş ortamımda da izleyenler beğeniyorlar. Yaptığı karakterler gerçekten çok güzel. Konuşma şekli olsun, onlara ses vermesi. İnan ki arkadaş ortamımda yani beni tebrik edenler var.
Peki gerçek karaktere benzetiyor musun?
Gerçek karakterlere benzetiyorum. Birebir yani benzetiyor çizimleri. Bu e, kendi odasında böyle e, saatlerce uğraşıyor bunlarla. Ve ortaya çıkardığı eserleri büyük zevkle izliyorum ben de.
Eyvallah.
Bu hemen olacak iş değildir. Bana üç gün mühlet veresin.
Yaman adamsın Ertuğrul Bey. Yalnız bilesin ki pazarlığı biz de senin kadar iyi biliriz. Senin gibi bir beyi kolay kolay harcamak istemem.